18 yaş üzeri için uygundur. Şiddet ve olumsuz ögeler içermektedir.
Babalar başlıyoruz abi birazdan. Şekersizlikten mi ne boktan elim ayağım titredi lan birader. Yok amına koyayım, o kadar da değil.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Genelde de böyle içiyorum abi ben sütü. Hani ben de yok bardağa koy, bardağı yıka falan yok. Alıyorum, sınk kafaya dikiyorum. Yok elitlikmiş. Yok işte bardağa koy. Beyefendi ol, insan ol, siktir lan. Böyle içiyorum. Benim eve gelin bardak bile yoktur.
Yok anasının Ahmet Turgay.
Ebesinin ama o kadar da değil. Süt süttür, protein proteindir. Damlasına kadar alacağım onu vücuduma. Ölüyorduk lan.
Ay inanmıyorum ya. Ay sen ne iğrenç, ne gerizekalı bir adamsın ya.
Artık Bohan'da güvenli bir evimiz vardı. Bu ne abi? Kıyafetlerimizi değiştirelim diyeceğiz de hacı bizde kıyafet miyafet yok ki amına koyayım lan. Bizde kıyafet ne arasın amına koyayım. Geldiğimizden beri aynı kıyafeti giyiyoruz. Oradaki poster dikkatimi çekmedi değil. Zınk. Ne oluyor lan amına koyayım? Polis sana ne abi? Kendi evimde ateş ediyorum amına koyayım postere. Orospu çocuğuna bak. Hemen nasıl arama çıkar be kardeşim? Yemek yerken de sana sorayım mı? İçerken sıçarken. Orospu çocuğu kendi evimde ateş ediyorum. Sana ne amına koyayım ya? Manyağa bak la. Çık baba çık ya. Çık. Ne diyorsun lan sen? Manyağa bak amına koyuyor. Evime kadar gelmiş. La baba sen hayırdır? Mahremiyet diye bir şey var be kardeşim. Polise bak. Online eğitimle mi polis oldun amına koyayım? Sana öğretmediler mi bunu kardeşim? Hala can çekişiyorsun amına koyayım gözümün önünde. Geber orospu çocuğu. Bura nere baba la? Nere baba bura la?
This is the one, man.
Aha.
Nice shot of them. It's gonna be beautiful. I mean, you taught him these moves.
Ulan diyorduk bu bebeğle ne zaman tanışacağız diye. Aha geldik valla.
Okay, well, just keep looking at me, but stand over there, okay? Yes, very cool. Good. Yeah, beautiful, beautiful.
Okay, go.
All right.
You ready for this?
Yes, I am. Turn this way, please. Turn this way.
Evet baba mevzuya girelim hemen. Lan hadi amına koyayım gir mevzuya girecek. Aha geldi bizimki.
Oh, hey, Niko. <laughs>
Bizim kuzenin manitası aracılığıyla tanışacağız.
Niko, how's my Roman doing?
Anyway.
For a guy who just lost, who now has a price on his head.
Roman iyi, keyfi yerinde. At götünde sinek gibi yaşıyor Roman.
I love his optimism. So, Niko, this is Manny. We grew up together.
Hey, yeah. What's up, man? Streets, man. Oh, you know, we gotta clean up some eggs, brother. We're gonna clean them up, you know? Yeah, right here, right here.
Hı.
Man, right here.
Here, Manny Escuela is rapping with a street accomplice about cleaning up the streets of Bohan.
Yeah.
Turn that off.
Wait, wait, wait a second.
These street criminals are trying to reform their neighborhood.
Wait.
Hey, hey, please, please, what are you doing?
Hey, hold on a second, man.
Hey, Mike!
Ah!
Baba biz barbar adamız.
That'll be all for today. <laughs> That was great.
Biz amına koyayım aynaya bakamıyoruz, sen kameraya çekmeye çalışıyorsun bizi.
What were you saying?
Şu sıfata baksana abi. Kameraya çekiyor amına koyayım ya. Biz de evimizdeki banyodaki aynaya bakmaktan aciziz. Adam bizi kameraya çekmeye çalışıyor. Gel babacım gel. Menicim gel. Sana biraz yardım edelim.
Sure.
Bizim kuzenin manitaya yürümeye kalkma da Meni, seninle de bozuşmayalım güzel kardeşim. Evet. Tamam. Takipteyiz baba.
Baines.
Tamam anladık birader. Bu sokaklar senin. Anladık. Deli sikini beller gibi bir şey bellemişsin. Bu sokaklar benim, bu sokaklar benim.
Man, serene.
Tamam. Senin, anladık. Oğlum bu nasıl bir gangster lan? Kurallara murallara uyuyor amına koyayım. Kırmızıda duruyor, yeşilde geçiyor.
Stay off them. We need to find them leeches.
Tamam baba uzak dur da gitmiyor ki orospunun çocuğu. Ben ne yapayım Meni? İşimiz gücümüz var be kardeşim. Şu karları alabilirdik arabaya da neyse. Şu görevi bir tamamlayalım. Baba bu nasıl iş ya? Amına kodumun gangsteri bütün kurallara uyuyor be birader. Kırmızı da duruyor, yeşil de geçiyor, yayaya falan yol veriyor. Kaçmayın lan. Amlılar. Bak.
Looks like he's about to stop, yo. You best pull up behind him, man.
Tamam. Durdu.
Follow him into that warehouse and get rid of the dealers.
Yanlış depo değil aslanım. Doğru depoya geldik amına koyayım. Ne oluyor lan? Oğlum bunun elinde de silah var amına koyayım. Tamam. Yarram önce bir sıkmasını öğren. Koçum. Buraların sahibi biziz. Aslanım buraları bir boşaltın. Canını seven kaçsın amına koyayım. Canını seven kaçsın amına koyayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım canını seven kaçsın. Hala buradasınız. Canını seven kaçsın biraderim. Ver bakayım sen şunu. Başka? Sen? Oo! Vay demek öyle. Aftülü. Ne?
Götünden mıhlarım bak seni. Amına kodum el kaldırıyordu, af diliyordu ya. Baba işte. İnsanlara güvenmemek gerektiğini gösteren bir olay daha. Yok mu bizim şehirde bir internet kafe lan? Bir Tinder'a gireceğiz diye amına koyayım karşı şehirdeki internet kafeye gidiyoruz. Ne var kahpe? Yarrağımı al sen benim. Ben gidiyorum amına koyayım. Kendime yeni bir hatun bulmaya gidiyorum. Sen işine bak Michel'cim. Senin kaprisinle kompleksinle uğraşamam amına koyayım. İlgim çok güzelmiş de bilmem neymiş de. Sen benim yarrağımı al bundan sonra. Taşşamın bir topunu sana vereyim amına koyayım. Oyna onunla. Bir topu bende kalsın, bir topuyla da sen oyna. Bundan sonra anca bizim taşşağımızın topuyla oynarsın. Ananı sikeyim. Oğlum adam öldü herhalde lan. Aynen baba, tam tahmin ettiğim gibi dedim, öldü, kafada kornaya basılı kaldı. İn bakayım kardeşim, senin bakayım bir ya. Senin bakayım bir neyin var senin? Şu paralarını ver bari, boşa gitmesin. Biz almasak başkası alacak. Kurtlar sofrası amına kodumun şehri. Dur lan, sakin ol, tamam sakin. Ablacım. Kafeci ablacım, internet kafeci ablacım. Selamünaleyküm. Evet aynen.
Thank you. I'm not going to think.
Şaka yaptım canım ben. Biz de sana yamuk olmaz ablacım. Ne oluyor lan? Vay amına kodumun karısı bütün sistemi kilitledi kaçtı ya lan, internete giremiyoruz amına koyayım. E bu gavat oynuyor. Bu gavat da oynuyor. Şuradaki bilgisayarlar mı çalışıyor acaba? Heh, çalışıyormuş lan. Bu Koreli abla kim lan? Squid Game karakteri gibi amına koyayım. Bunlar kimmiş? Amına kodumun gavatları. Tam avcı bak. Tam avcı bunlar bak. Bu tam sapık. ATM'ci dayılar var ya. Abu işte. Johnny Sins. Babanın profil fotoğrafından belli. Seks istiyor bu. Şu bilişimci kardeşimiz kim? Babacım iyisin olsun, gözlük mözlük takmışsın, artistik yapıyorsun da. Paran varsa karları elde edersin, yoksa edemezsin. Oo bak abi. Beni zihinsel olarak zorlayan şeyleri severim. Zihinsel de zorlarız ama en çok fiziksel zorlarız bacım. Ne kadar zorsa o kadar iyi. Ben de severim zoru. Hafta sonları PVC iç çamaşırımı çıkarmayı ve rahatlamayı seviyorum. Tam benliksin. Her türlü kaba örtmeceden uzak. Kabalık olmaz bizde.
Dizlerimin üzerine çökmeyi ve gerçekten pis ve terli olana kadar devam etmeyi çok tatmin edici buluyor. Vay amına koyayım. O zaman seninle buluşalım. Sana bir diz çöktürelim bacım. Sana bir diz çöktürelim biz. Bu bacımız yani diyor ki bak striptizci yetişkin film yıldızı. Yani burada mealini yazmış ama orospu. Pornocu bir karı bu. Başa çıkamadığım bir direğe rastlamadım. Sen bizim direkte tanışmadın çünkü daha. Randevuyu bir ayarlayalım bakalım. Var mı başka? Tamam çık abi. Çık. Tamam çık baba. Çık. Çık amına kodumun bilgisayarından. Bir çık, çıkamıyoruz da amına kodum bilgisayarından ulan. Oğlum karı bütün sistemi kilitledi gitti herhalde ya. Nasıl çıkacağız bu amına kodumun? Ha çık. Çık. Evet geldik. Ha. Ne oluyor lan amına koydum çocukları. Yarram ne oluyor? Oo. Araba kaçıyor lan. Vay amına koyayım ya.
Baby creation facility.
Gel aptal gel.
Like a strong, silent German baby, or an adventurous Venezuelan baby, or
Dur aptal. Çık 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 çık. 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 Ana kodumu salakları sizi. Hadi. Hadi. Vur baba ibneye de.
Your new bundle of joy in a box.
Evet yanımızda ölü bir adam var.
You have arrived.
Al. Bruce'cum al. Arabanı al baba. Polis arabası bulalım. Polis arabasını nereden bulacağız şimdi dayı? Oğlum bunlar da bir kişilerle geziyor ya. Kardeşim bulacağız. Yani polis arabası bulmak evet çok kolay. Gözümüzün önünde duruyor abi. Ama almak zor, büyük iş. Yani kazasız belasız almak büyük iş baba. Öldürmemiz lazım. Aman akıyım biz de niye tereddüt ediyorsak sanki hiç polis öldürmemişiz gibi. Vay be. Dur bakayım baba. 911. Ara.
Hello, you're through to the Liberty City Emergency Services.
<laughs>
Please use your touch-tone keypad to select which specific service you require.
Yakala baba polis.
This is the LCPD. Where would you like us to send it off?
İsteriz ablacığım, bizi sikiyorlar burada. Gasp ettiler, paramızı çaldılar. Çabuk yetişin. Buraya bir ekip arabası yollayın. Vay amına koyayım hemen geldiler lan.
LCPD, what's the problem?
I hope nobody was killed while we were cranked.
Amca adam dur nereye git. Dur nereye gidiyorsunuz amına koy. Bin abi bin. Belasız bir şekilde, aramasız bir şekilde halledelim bu işi diye dedim be birader. A tamam çıktık zaten, tamam. Tamam. Tamam güzel abi. Ay amına koyayım fark etti ya. Fark etti vallahi. Babalar çekilin. Canını seven çekilsin amına koyayım. Aa orada kapalı. Tamam bu arabadan sıkılmıştım zaten. Gel polis abi. Niye kaçıyorsun baba? Devam baba devam. Onu! Onda da var pompalı. Yürü. Abi yürü, ananı bacını sikeyim ya. Ananı bacını sikeyim ya. Ananı bacını sikeyim ya. Oğlum şurada arasak amına koyayım. Deponun içerisinde arasam ben bunu. Polis deponun oraya kadar gelir mi ki?
Hello, you're through to the Liberty.
Seç polis. Uzatma kardeşim. Aynen istiyorum evet.
East Hook.
Polis memuru gönderin.
Keeper will be there as soon as possible, sir.
Eyvallah canım sağ ol.
A few moments later.
Siktir lan aman amına kodumun Amerikası. Başımıza Esat'tan bir şey gelse demek ki amına koyayım sikecek adamlar bizi. Arıyoruz hiç oralı olan yok. Esat'tan başımıza bir sikim gelse amına koyayım. Demek ki İn baba. Gel gel gel. Gel. Kodum sala. Esat'tan başımıza bir yarrağım gelse demek ki kimsenin ilgileneceği yok be kardeşim. Hadi lan amına kodumun polis sende. Oh işte bu be kardeşim.
I'm here. I have a computer.
You're a badass, man. I love it. Now, this cat's name's Lyle Rivas. Type it into the computer, and you should get some known shit.
Tamam tamam.
I take them out myself, and when people see me coming, they fucking run, man. Know what I'm saying? Cats don't want to mess with someone packing 24-inch guns like mine, baby.
Anladık.
Yeah!
I'll track down this Rivas.
Cold, man. I'm feeling chills down the phone. Call me when it's done, bro.
Olur canım kapat. Ne lan bu kavatın ismi amına koyayım?
Evet bu. Çık baba. Tamam Rivas gel bakayım koçum sen. Sevdim lan baba ben bu işi. Vallahi sevdim. Vallahi hiç sağ sol yapmaya falan gerek yok baba. Sağ kolumuzla sol kulağa kaşımanın anlamı yok bence. Sireni öttürmeyelim, Rivas ürkütebiliriz baba. Tamam. İn baba bakayım arabadan. Şu uzini muzini bir yerine koy Niko. Burama abi. Tamam gir abi. Oh.
Lyle Rivas, I got a message from Brucie for you.
Brucie? I thought he was fucking joking. Shit!
Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım sen. Gel. Oğlum bir dakika, şu tepede bir yarrağım çıktı ya. Altı. Nereden kaçtı bu piç? Tamam biz yakalarız bunu, sıkıntı yok. Nereye lan? Yok artık amına koyayım ya. Gel buraya yavşak. Amına kodumu salağı seni. Adam parça pinçik oldu lan birader. Hadi buyur. Eşek cennetini boyladı. Ara bakalım.
You should not worry about Rivas anymore.
Lethal, man. A lot of people are gonna be very grateful that certain people who fucked with them can't say things to other people or fuck with anyone else.
Anladık kardeş.
If you get me.
I get the money you're paying.
You're all about the cabbage. I mean, the lettuce, the lettuce! Ice cream!
Tamam uzatma babacığım. Paradan haber ver, uzatma.
More work when you need it.
Biz bu işi hayrına yapmıyoruz güzel kardeşim. Ya da karşılığında öpücük möpücük istemiyoruz. Biz dollars istiyoruz. Bizim derdimiz dollars. Polis arabası iyiymiş lan birader. Dur lan bakayım baba. Bir dakika. Polis kayıtları isme göre. Bizim şu. Aa! Doğru baba. Biz Dimitri'yi niye aramıyoruz dayı burada?
You're all a bunch of retards.
Aa! Mesken bilinmiyor mu? Senin ananı sikeceğim ben. Sen dur bakayım orospu çocuğu, sen dur. Sen dur bakalım orospu çocuğu, sen dur. Amına kodumun çocuğu, sen dur. Neyse. Gir baba ya. Gir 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 gir. Gir baba, gir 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 gir. Nerede lan ev? Tamam. İşte bu be kardeşim. Yat uyu ya Niko. Yorulduk lan birader. Ayakkabını bir çıkaraydın amına koyayım ya.
Maalesef süremiz doldu.
Hoca efendi başladığın cümleyi bitirsene burada ya. Dıt dıt girince sustun hocam.
Maalesef prosedür böyle. Bitince bitiyor işte, değil mi?
Yani öğrenmek için bir sonra bir daha mı geleceğim hocam?
Evet.